Gece yarısı, daha doğrusu sabaha karşı meclisten geçti. İçinde bu da var. Yeni uyananlar torbanın içinde şu var mı bu var mı diye soruyorlar. Torbadan bahsedeceğiz detaylı olarak. Ama önce size İstanbul'da tekstil sektörünün, tekstil sektörü için çok önemli bir semtte Laleli'de başlayan alışveriş festivalini göstereceğim. Alışveriş artınca esnafın da yüzü gülüyor. Bunu arttırabilmek için sokağın ortasına bir podyum kurdular. Ve podyumda defile düzenlediler. Ayşe Hatun Önal'ı da çağırmışlar. O da yaza damgasını vuran şarkısını seslendirmiş. Laleli Alışveriş Festivali'ne gidiyoruz. Bu yıl üçüncüsü düzenleniyor. LALELİ Fashion and Shopping Festivali'nin. Kendileri böyle söylüyor festivale. Bu ismi vermişler. iki yüz elli metre uzunluğunda bir podyum kuruldu. Podyuma önce mankenler, sonra da eski manken, günümüzün popüler popçusu Ayşe Hatun Önal çıktı. TÜLİN Şahin değil mi o? Böyle yürüyemeyeni manken yapmıyorlar. Bu yürüyüşün adına da kedi yürüyüşü diyorlar malum. Catwalk. Her işin bir raconu var. Mankenliğin raconu da bu. Kedi yürüyüşü yapmak gerekiyor. O, o da kendi